Serseri takılıyoruz. Şimdi kızlar merhaba. Şimdi bir de bu Zkuşağı denen kuşak, benim de içinde olduğum kuşakta çok fazla klişe standart var. Ulan biraz şöyle düz yatayım. Ulan burası da ne düz. Şöyle yapayım. Bunlar da şey, nasıl diyeyim? Şöyle durayım lan. Bunlar da şey tipleri yani, hani lisede mezun olup ehliyeti alınca sokağa çıkıyorlar. Direkt yani ben çok klişe buluyorum. Bütün arkadaşlarım, eski okuldaki arkadaşlarım hemen arabayla video çekiyor. Bütün hayatı arabanın içinde müzik açıyor. Böyle arabanın içinde video çekiyor. Havalı olduğunu zannediyor. Bu da bana saçma geliyor. Yani ya da bara mekana gidiyor, pavyona gidiyor, video çekiyor. Bunlar neyi kanıtlamaya çalışıyor bilmiyorum ama tahminimce bu ülkenin %80'i serseri erkek seviyor. Ya bu kanıtlanmış bir şey. Sosyal deneylerle falan işte. Bu onları etkilemek için mi? Bunlar da ben serseri gibi takılayım böyle. Hiç hayvan beslerken video çekiyorlar mı? Fotoğraf çekiyorlar mı? Yok. Anca arabada içinde müziği açıyor. Dur ben telefonu açayım böyle yoldaki bir de. Çok karizma olurum diye bakıyorum ya, bütün arkadaşlarım arabaya inmiş video çekiyor. Arabanın içinde. Çok cool gözüktüklerini zannediyor. Çok klasik ya. Arkadaş bütün Zkuşağı yapar bunu. Ben yapmıyorum. Ehliyetim var. Arabayı sürdüğümde hiç video çekmedim yani. Çeksem de böyle cool olmak için çekmiyorum yani. Etrafı çekiyorum falan. Bunlar arabada giderken trafiğin ortasında böyle kamerayı tutup video çekiyorlar. Ben ne anladım yani? Bunlar şov işte, böyle birilerini etkileme çabası. Bak ben ne yaptım, ben araba sürüyorum bak. Bak pavyona gittim, bak param var, bir şeyler yiyorum arkadaşlarla serseri takılıyoruz. Şimdi kızlar bana bakar havasına giriyorlar. Ya yapmayın ya. Merhaba. Yanlış bilgiler veriyor. Yani, az önce güvenlikler geçti. Diyeceklerim bu kadar. Çok uzatmayayım. Yani bunlar egolarını tatmin etmek için yapılan davranışlar. Ben yanlış buluyorum kendimce. Bence biraz daha ileriye dönük akıllı davransınlar. Serseriliğe özenmek yerine medeni insanlığa özensinler. Arabada video çekip bar mekan gezip fotoğraf çekmekle yani adam olunmuyor. Ne derseniz deyin. Ben çok doğalım o konuda. Vallahi doğallığı seviyorum. Yapmacık değilim ben. Zaten pek de bir çevrem olmuyor. Yalnız etraf çok güzel.
Az önce şuradan şöyle bak güvenlik geldi. İki tane güvenlik şuradan geçti. Korktum ya. Hadi bu da bu kadar olsun. İyice pantolonum kirlendi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.